Merhaba arkadaşlar. Mayıs ayı zen açılımınız için buradayız. Aynı anda Mayıs ayı genel açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Akrep Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Akrep Burcu dostlarımızın Mayıs ayı zen açılımı enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Belirleyici enerjimiz. Dirençler, içsel sorumluluk seviyeniz, sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu, korkular, yapman gereken en akıllıca eylem, varman gereken yeni farkındalık seviyesi. Şimdi canlar, genel açılımınızdan geliyorum buraya. Lütfen gidip genel açılımınızı da izleyin. Potansiyelinizi görün. Neler gerçekleştirebilecek, ne tür bolluk bereketler yaratabilecek, yaşayabilecek olduğunuzu görün. Sistem sizi çok parlak enerjilerle destekliyor. Orada göreceksiniz sizin içsel enerjileriniz, onlar zaten sizin bilinçaltı enerjileriniz. Burada bazı noktalara güçlü tespitlerle bakıyor olacağız. Bu da sizi yaşamda daha mucizelere açılma aşamasında farkındalıkla ilerlemeniz açısından destekliyor olacak. Şimdi artık güçlü kapanışlar döngüsünde olduğunuzu genel açılımınızda da gördük. Bırakışlar, vazgeçişler, özgürleşme, yeni başlangıçlar aşamasındasınız. Şimdi bir sırasıyla ilerleyelim. Temel enerjiye baktığımızda odaklanman gereken temel enerji Mayıs ayı itibariyle bir hedef, bir amaç, bir vizyon belirleyeceksin. Bu yolculukta sabırlı ve istikrarlı olacaksın. Kendini yormayacaksın. Sadık olacaksın, adanmış olacaksın ve süreç yasasıyla hareket edeceksin. Sabırsız tutumlar, kaygılı tutumlar, stresli tutumlar, huzursuz tutumlar sana hizmet etmiyor burada. Huzurlu, dingin, provoke olmayan, sabırlı, azimli bir ilerleyişle yavaş ilerleyeceksin ama yarışı kazanacaksın. Fakat burası odaklanman gereken temel enerji olduğunda bazısı yola ve yolculuğa bile odaklanmıyordur. Bir yön belirlemeye, yol belirlemeye, kaynaklar belirlemeye bile odaklanmıyordur. Bazısı da yoldadır ama disipline olamıyordur ya da sabırsızlık gösteriyordur, kaygılıdır, huzursuzdur, streslidir. Herkes kendisine göre değerlendirsin. Fakat burada zaten güçlü bir direnç var. Şimdi şöyle ki, Bir döngüden öğrenecek bir şeyin kalmadı. Koca bir döngüyü tamamladın ama belli ki mezun olmaya direniyorsun. Yeni bir başlangıç yapmaya direniyorsun. Arınmaya, tazelenmeye, yenilenmeye karşı direnç gösteriyorsun. Ya geçmiş deneyimlere, tecrübelere tutunuyorsun. Ya bağımlılıkların var, ya zihinsel ve duygusal olarak bağımlılık gösteriyorsun. Bir türlü döngüyü kapatamıyorsun ve taze başlangıçlara itimatla, saflıkla, coşkuyla, tutkuyla adım atmıyorsun burada, direniyorsun. Olduğun yerde durma, bazı deneyimlere, tecrübelere, döngülere tutunma eğilimi, sınırların ötesini keşfetmeye karşı tembellik, geri planda kalmak. Önemli bir direnç bu. Neye tutunuyorsunuz? Neleri ve kimleri serbest bırakamıyorsunuz? Hangi döngüye tutunuyorsunuz? Tekrar zihinsel olarak, duygusal olarak veya fiziksel olarak. Burada ne var? İçsel sorumluluk seviyenizde yine tekrar zaten genel açılımınızda çok güçlü bir değişim dönüşüm döngüsünde olduğunuzu gördük. Artık bazı <clears throat> üzerinizde eğreti duran kimlik parçaları, oluşlar, işte sizi aşağı çeken, yavaşlatan, geri çeken, döngüsünü tamamlamış bir şeyleri geride bırakmanız gerektiğini gördük. Burada içsel sorumluluk seviyesi olarak size bu verildiğine göre perspektif geliştirmeniz gerekiyor bu konuda. Yani olmuyorsa olmuyor, akmıyorsa akmıyor, yürümüyorsa yürümüyor, bittiyse bitti, takıldıysa takıldı, döngüsünü tamamladıysa tamamladı. Burada bunu kabullenmek gerekir ilk etapta. Önce kabulleniş. Burası çok güçlü bir teslimiyet alanıdır. Birey burada oldurmaya çalışmaktan ziyade ya da tutunmaya çalışmak, bağımlılık geliştirmekten ziyade kenara çekilir ve çekilmesi gerekir. İçsel sorumluluk seviyen bu. Kenara çekil, serbest bırak bir her şeyi, şöyle bir sal gitsin. Feragat burası. Ondan sonra kendine, yoluna, yolculuğuna, nereden geldin, nereden yürüdün, nereye doğru ilerleyebilirsin, neleri bırakman gerekiyor, nelere tutunuyorsun, seçimlerine, kararlarına, eylemlerine çok değişik açılardan bak burada. Çünkü çok güçlü bir bakış açısı, perspektif, içgörü geliştirmen gereken bir döngüdesin belli ki. Ondan sonra çünkü ayağa kalkıp işte sana hizmet etmeyen her neyse veya kimse nelerse bırakacaksın. Ama burası sana içsel sorumluluk seviyesi olarak verildiğine göre bir türlü sağlıklı bir değerlendirme yapmıyorsun. Ya feragat edemiyorsun, ya vazgeçemiyorsun, bırakamıyorsun, ya kurban zihniyetindesin. Öyledir burası çünkü. Yani kendini kurban gibi hisseder burası. Koşullar, olayları, işte insanları suçlama eğilimi olur bireyin. Bunlara dikkat edelim, oldu mu?
Sükunet içerisinde kabul etmen gereken mevzu, tekrar zihinsel olarak berraklaşman gerekiyor ve kesinlikle kesip atman gereken bir şeyler var. Yani yolu yolculuğu gölgeleyen, seni paralize eden, işte konsantrasyon bozukluğu yaşamana sebep olan, kararsızlıklar yaşamana sebep olan, hayrına hizmet etmeyen insan, olay, döngü, inanç sistemi, davranış kalıbı, sağlıksız bağımlılıklar, alışkanlıklar, ne varsa aklın ve bilgeliğin irade kılıcıyla keseceksin bunları ve yola çıkacaksın. Yani bir ileriye doğru gitme çağrısı var burada farkındaysanız. İleriye doğru ve bir şeylerden özgürleşerek. Orası kesin. Burada da döngüyü kapat diyor sistem. Burada da artık bir değerlendirme yap. Bir şeyler takıldı, ilerlemiyor, neyse ne. Burada da bir şeyleri kesip at. Zihinsel olarak özgürleş, berraklaş, ilerle. Gerçekçi bir yaklaşım, rasyonel bir yaklaşımla bakman gerekiyor artık yoluna, yolculuğuna. Korkularınız bölümünde iki şekilde değerlendireceğiz orayı. Bazıları burada bir ilişkiyle ilgili, sağlıksız bir ilişkiyle ilgili bir bağımlılık geliştirdiniz. Bir türlü o döngüyü kapatamıyorsunuz. Ya da bir ilişki bitti, belki sağlıksız bir ilişki değildi, kendiliğinden bitti, bitmesi gerekti ama manen kabullenemiyorsunuz bunu. Kalben kabullenemiyorsunuz. Ve burada işte çok güçlü uyum, ahenk, denge içeren bir iki özel ilişki, aşk ilişkisi, birlik beraberlik yaşayamama kaygısı var bazılarınızın. Ama bu kaygıyla sağlıksız bir ilişkiye tutunuyorsanız ve yeni başlangıçları, yeniliğe yer açmakla ilgili dirençliyseniz dikkat. Çünkü sizi bir çukurda tutar bu. Çünkü burası dönülmez akşamın ufku. Yani burada bir şey takıldıysa takıldı, onu olduramazsın. Ama kabullenemiyor bazılarınız. Şimdi bazı dostlarımız da bunun dışında burada yaşamı uyum, ahenk, denge içerisinde yaşayamama kaygısı. Çünkü burası sadece aşkla ilgili değildir. Evet, aşıklar kartıdır ama seçimler kartıdır burası. Kalpten seçimler, yürekten seçimler kartıdır. Bireyin kendisiyle hizalanışı vardır burada. Birey o kadar yüreğiyle hizalı kararlar alır ki çekim yasasını deneyimler. Güzellikler ve mucizeler bireye ulaşır burada, ulaştırılır. Alanına gelir. Bunu yaşayamama kaygınız var belki, kararsızlıklarınız var belki, yüreğinizle hizalanamıyorsunuz belki, bir türlü yenilenemediğiniz, tazelenemediğiniz bir şeyler var, bırakamıyorum, şunu da bırakamıyorum, ben hiç uyum, ahenk dolu, kendimle hizalı olduğum, bolluk, bereket dolu bir oluşu, döngüyü deneyimleyemeyecek miyim gibi bir kaygı da olabilir. Yapman gereken en akıllıca eylem, sayfaları kapatman gerekiyor artık.
Kaliteli bir tek başınalık, kaliteli bir izolasyon, kaliteli bir değerlendirme ve hasar tespit. Yüreğinin bilgeliğiyle görmen gerekiyor artık. Bir şeyler bitti. Döngüsünü tamamladı. İçte ve dışta sana hizmet etmeyen, alanında bulunmaması gereken nedir? Şimdi yapman gereken en akıllıca eylem olarak sana verildiğine göre yine belki bakmaktan imtina ediyorsun. Burada değerlendirme yapmaktan ve kapanış yapmaktan imtina eden bir grup var. Burada da sistem sana bundan bahsediyor. İçsel sorumluluk seviyen, yapman gereken en akıllıca eylem. Neyi bırakamıyorsun, kimi bırakamıyorsun, hangi oluş biçimini, hangi kimlik parçasını sahiplendin? Varman gereken yeni farkındalık seviyesi, duygularını yönetmen gerekecek, duygularını dengelemen gerekecek. Üzgün, işte bir şeyleri kaybetmiş gibi hissediyorsun burada. Kaybı odaklı bir duygusal varoluş var. Belki gerçekten de bir şeyleri kaybettin. Bir şeyler avucunun içinden kayıp gitti. Belki başaramamış hissediyorsun. Belki işte değersiz, önemsiz hissediyorsun. Hüzünlü, kederli hissediyorsun. Tamam, insanız tabii ki, duygular hepimiz için ama burası sana varman gereken yeni farkındalık seviyesi olarak veriliyorsa bu duygulardan özgürleş. Çünkü artık bu motivasyonsuzluk, bezginlik, cansızlık, hüzün, keder neyse ne gibi duygular seni yoğuruyor ve düşük titreşimli bir halde tutuyor. Yaşamın nimetlerine odaklan. Başını gömdüğün yerden kaldır. Yaşamda bir sürü nimet var. Bir şeyler kırıldıysa kırıldı, döküldüyse döküldü. Depresif duyguların seni ele geçirmesine izin verme. Disiplin yoluyla duygularını dengeleme zamanı ve nimetlere açılma zamanı geldi. Bu mesajın sahibi dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Mayıs ayı zen açılımı destekleyici enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Evet arkadaşlar, burada artık yaşamın gizemi ve bağımsızlığı onurlandırma zamanı. Yaşamın gizemi nedir? Yaşamda bitişler vardır, başlangıçlar vardır. Yaşamda doğum vardır, ölüm vardır. Yaşamda ışık vardır, gölge vardır. Yaşamda bağımlılık vardır, bağımsızlık vardır. Yaşamda irade vardır, cesaretsizlik vardır. Yani burada artık bir dualitenin farkında olması gereken bir grup var. Artık daha bağımsız, özgür dediğimizde burada sadece istediği şeyi istediği zaman yapan bir özgürlükten bahsetmiyoruz. Genel açılımınızda da gördük. Manevi güçle ulaştığımız bir özgürlük alanı vardır bağımlılıklardan özgürleşerek. Burada bütünlüğü deneyimleme aşamasında tam bütün, eksiksiz, dengeli, huzurlu bir varoluş için Bağımsızlığını engelleyen nelerdir? Burada daha çok bir içsel çalışma gerekiyor, öyle görünüyor. Özgürleşme zamanı. Yaşamın gizemini onurlandırın. Bitişler varsa o bitişleri onurlandırın. Akrep burcu bunun ne demek olduğunu bilecektir. Başlangıçları onurlandırın. Seviyorum sizi. Bir dahaki zen açılımınızda buluşmak üzere.